Namazdan kaçan, uzak duran, tembellik eden, kılmayan o kimselerin diyor evlerini başlarına yıkayım ya. Onların evlerini ateşe vereyim. Kim söylüyor bunu? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Evinde namaz kılınmadığı zaman bak Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem senin evini yakmak istiyor. Evinden namaz kılınmadığı zaman iyi anlayalım kıymetli kardeşlerim. Bak işin bilincine varalım. Bir Müslümanın evinde namaz kılınmıyorsa Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sözü ile diyor ki odun toplayayım, o namaza gelmeyen, namaz kılmayan, namazda tembellik yapan, namazda gevşeklik yapan, namazın tadili erkanına riayet etmeyen kimselerin, hakkıyla namaz kılmayan kimselerin evlerini diyor yakayım, onların evlerini ateşe vereyim. Aman Allah'ım. Şöyle bir düşündüğün zaman ne kadar dehşetli değil mi?
Allah yardım.
Vallahi çok dehşetli. İnsan korkuyor yani.
Allah merhamet
Tüyleri ürperiyor insanın ha. Ama hakiki manada anlıyorsan işte.
Allah merhamet.
Kıymetli kardeşlerim, ne kadar namaz kılan insanımız kaldı ya. Ne kadar namaz kılan müminler kaldı. Belki de çok az ha. Bak bir avucuz ya, bir avuç. Bu namazın değerini anlayan çok az insan var.